Sual, şu ayeti okuyayım. Şu ayet doğrudan Hazreti Peygamber'e hitap eder ve ümmeti bir tehlikeye karşı uyarır. Kul in dalaltu fe innema edillu ala nefsi. De ki ey peygamber, eğer ben saparsam kendi nefsim aleyhine sapmış olurum. Ve in ihtedeytu, yok hidayet bulursam, febima yuhiye ileyye rabbi innehu semi'un garib. Rabbimin bana vahyettikleri yüzündendir. Bu sebeple hidayet bulurum. Yani benim hidayetimin kökeni vahiydir. Tek hidayet sebebim var, tek rehberim var, o da vahiydir. İnnehu semi'un garib. Zira o semi'dir, gariptir. İşte geldi isim. Evet. Şimdi Sebe suresi 50. ayet. Sual şu. Tüm insanlık sapsa, sapmayacak bir kişi olsa kimdir o? Efendimizdir değil mi? Ama diyor ki ona Kur'an, Rabbimiz diyor ki eğer saparsam kendi aleyhime sapmış olurum de diyor. Peki ne mesaj vermek istiyor bu? Bir, hiç kimse Allah'tan başkasının arkasına düşmesin ki Allah'ı takip eden sapmaz. Yani bu mana. Vahyi takip eden sapmaz. Yani sapan birine hikmeti vardır demesin. Ya hikmeti vardır. Ya bizim efendi böyle söylüyorsa hikmeti vardır demesin. İkincisi, burada uyarı aslında Resulullah'a değil, ümmete. Çünkü Resulullah tüm insanlık sapsa sapmayacak bir kişi varsa o da Allah Resulüdür. Peki o zaman sapma ihtimali olan ümmettir. Ümmete diyor. Aman adresi şaşırmayın. Hani ne diyordu Hazreti İsa? Ben onların aralarında yaşarken ben onların beni ilahlaştırmalarına hep engel oldum ya Rabbi. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي, ne zaman ki sen benim canımı aldın, beni öldürdün. Kunte enter rakib. Sen onlara rakip oldun. Onları gözetleyen sen oldun. Ya Rabbi ne diyebilirim ki? Yani benim suçum ne ya Rabbi diyor. Onlar benim canımı aldıktan sonra beni ilahlaştırmışlar. Aslında bu Hazreti İsa üzerinden Efendimiz'e ve bu ümmete verilen mesaj değil. Yoksa İsevilere inmedi Kur'an. Bu ümmete. Buna iman edenler bu ayetin muhatabı. Evet.